Bütün o da
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda ne yapıyoruz? on gün hardcore yapıyoruz. Bu arada güzel bir yere denk geldik yani. Bana göre iyi bak, şu üstü böyle düzlük. Altında şöyle deniz, okyanus her neyse falan. Orman falan çok güzel. Bir de mağara falan varsa süper. Burası mağaraya bağlanıyor olabilir.
hemen taş kazalım.
Ve biraz yüksek. Biz buralara dikkatli olmamız gerekiyor.
Gel şuradan direkt taş kazalım.
Birazcık biz odun kasacağız. Daha sonrasında zaten bir saniye günde gösterelim.
Arkadaşlar bizdeki maden.
Gün şurada. Gün sıfır. Ben şimdi birazcık odun falan kasacağım. Şuralara bir yerlere yerleşiriz zaten. Evet arkadaşlar, gün birdeyiz. Hemen az önce neler yaptığımızı anlatıyorum ben. Az önce bir maden yaptık da maden pek iyi gitmedi maalesef. Hani zombi falan çıktı.
Bir tane demirim var.
Birazcık sıkıntı yaşadık orada, geri döndük. Bir tane demir varmış. Bir tane demir bulmuşuz. Öyle yani, pek bir şey yok. Buraya bir barınak falan inşa ettik. Yani geçici olarak mı diyeyim, belki burayı geliştiririz. Şurası mağaraya çıkıyor. Burası ilerliyor ilerliyor. on altı katman geliyor. Öyle mağaraya çıkıyor. Ama sonuç olarak buradayız. Şimdi tarla yapıyoruz. Musa, tarlanın da bir usulü var yalnız. Birazcık güzel gözüksün. Kır kır onları. Kır kır, öyle değil. Sal bana, güzel bir şey olacak.
Kova lazım.
Çapa lazım bize bir de. Arkadaşlar şuraya güzel bir tane tarla oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi buraya bir tarla yapacağız. Bizim yemek sorunumuz var. Bayağı bir yemek sorunu hem de. Ondan sonra halledeceğiz. Şu an gün birdeyiz. Tekrardan görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar, koyunları kaçırıyoruz kardeşine. Kardeşim şu an nerede? Şurada. Bu arada koyunu o buldu. Ben de muhtemelen o kısmı yüklemem. Hatta yüklemeyeceğim. Bir tane batık var bizim evin orada. Hatta biraz yine haritası aldım oradan da. Ben bir gün boyunca aradım, bulamadım. Yani ondan dolayı yüklemem çok fazla, çok uzun sürüyor, çok vakit kaybı. Yüklemem muhtemelen. Bu arada biz de şunları şuraya bir yere çekelim.
Gel bir tane yapalım. İki tane yünüm var. Bir tane bir şey buldum.
Bırak şuraya.
Topraktan bir yer yapalım.
Tamam, hallederiz Mustafa. Mustafa şimdi değil.
Ne?
Allah'ım, bir creeper gelecek ve ayrıca öyle bir şey yapmayalım. Bak şurayı buranın içine yapalım. Yani yoğuntalım yeri, anlıyor musun? Da biraz yeşil çimen gerekiyor ayrıca Mustafa, boş ver.
Abi oyundan çıkarırsın ya tamam.
Tamam sen uyu. Ben de hemen çıkıyorum. Arkadaşlar işte, işte şimdi dur, şimdilik durum böyle. Şu an gün kaçtayız? Gün dört mü? Gün üçteyiz. Ben böyle gelişme falan olduğunda yine böyle videoya geçeceğim.
Ben toprağa buldum.
Anlatacağım sizlere.
Söylüyorum. Gün dört. Creeper falan var şimdi burada. Tamam, aldı. Burada kömürler falan vardı da bizim amacımız demir. Kömür için gelmedik biz.
Kömür toplama.
Ha?
Kömür toplama gerek yok.
Kömür için gelmedik. Bu arada şurada koyun var. Mustafa makas yanında mı?
Evet.
Şu koyunu alsana bir. İskelet, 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 iskelet iki tane. Kaç. Bloklamaya uğraşma, kaç.
Abi videoda söyleyemeyeceğiz.
Kaç kaç. Sen boş ver.
Ah.
Bu arada kardeşim ekrana az önce baktım gidiyordu.
Ee, kapıda yok.
Gel sen şuraya bakayım, gel.
Teknede mi?
Tamamdır. Ne teknesi ya?
Tekne değil.
Ben kayıttayım şu anda.
Bunlar kirpi balığı mı?
Tropikal balıkta. Bana a boğuluyormuşum lan. Tamam, bir şey olmaz, hadi biz
Hadi gel. Mustafa.
yavaşlanıyor arkadaşlar. Bu arada biz hazine vardı. Hazine haritası vardı. Biz o hazineyi bulduk. Yani sonunda bulduk. Uğraştık bayağı ama bulduk yani. İyi şeyler de çıktı. Mustafa kaç. Mustafa boş ver adayı, demiri. Bir sürü item var zaten şu an bizde.
Nerede?
Eve doğru gidiyorum ben.
Renkli balık.
Karadan gel gidelim.
Dur dur şu renkli balıktan alacağım ben. Renkli balıktan.
Dikkatli olalım da şurada.
Tropikal balığı var.
Tamamdır. Mustafa ben dönüyorum, haberin olsun.
Hadi bu akvaryum yapacağım.
Tamam, yaparsın sonra, hadi gel.
Dur şu kumları alalım işte.
Bu arada bizim base'e bir güzelleştirelim, bir cam falan iyi gider yani.
Benim akvaryum.
Bir şeyler yapacağım şimdi ben. Buraları şöyle bir etrafa bakıyorum da. Maden sıkıntı ya hardcore'da. Madene gitmek gerçekten de zor. Tamam, bizim evimiz göründü. Koyunlar için şöyle güzel bir yer düşünüyorduk da gerek yok bence yani. Yatak var, yemek sorunu var ama pek yok. Yani yemeğimiz var.
Zaten on gün bitiyor bitiyor.
Şurada karpuzlar da var yani. Olmamış da. Yani sorun yok bence. Her şey şu an kontrolümüz altında diyebiliriz.
Ha biz coşkun tabii
Daha burada bir sürü şey var.
Hadi coşkun sonsuz kamp ateşimiz de var.
T N T falan da var ha.
Ha şeyden.
Onları biz şeyden bulduk, evet. Ee, hazineden. Hazine haritası nerede?
Hazine haritası nerede? Şah şurada. Başka sekiz zümrüt falan çıktı. O kadar da gerçi çok abartacak bir şey yok da yani yine de iyi bir şey.
Ne tarafa?
Buradayız. Şimdi biz ne yapsak diye düşünüyorum.
Oraya ben akvaryum yapacağım. Sen bu.
Tamam.
Şu malzemeyi.
Nerede bizim fırın gerekiyor bize bir tane. Fırın nerede Mustafa? Fırın.
Yok.
Hallet, sal bana. Sal sal sal. Şimdi bize iki tane yatak var. Bir tanesini nasıl yapalım? Ranza mı yapsak acaba?
Olur. Balım buldum.
Mustafa yatakları bana atsana yatak.
Al. Üç tane suyum da var.
Tamam, envanter şurada hemen. Güzel bir tasarım düşünüyorum da. Aklımdakini yapabileceğim mi acaba? Mustafa oraya mı kırıyor?
Akvaryum kesin.
Tamam. Sorun olmaz herhalde. Akvaryumun yanında yatarız işte. Şuraya ben bir saniye bir tane blok. Bir tane daha blok.
Şöyle kumdan yapsam hoş olur mu?
Şimdi ben bunu kırınca yatak gidiyor mu? Tamam, güzel.
Üstüne çift dökerek çekelim.
Güzel işte, böyle oldu ya.
Ben kum kazmaya gidiyorum.
Bir de şey lazım. Tamam, sen kum kas. Ben de şuraya bir iki şey yapıyorum yani, bir eve eve bakıyorum şu an. Merdiven al şu merdivenleri.
Evet, blok da koy oraya. Blok koy. Sen de. Bir taş falan koy. Hayır, şuraya taş koy.
Tamam, şuradan şöyle bir görüntü olsun. Tamam yani fena değil. Bizim işimizi görüyor mu görüyor. Ben zaten dekor amaçlı yaptım bunu. Tabii pek de dekoratif durmadı. Kır şunları ya, kır kır. Şunu al. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Tamam, oldu bitti işte. Şuraya da akvaryum gelir. Şimdi fırın. Fırın burada. Kömür, kömür var.
O yumuşatsın.
Şuraya hemen. Neresi olsun? Şurası uygun bence. Şuraya bir tane daha fırın alırız. Bize bir fırın daha lazım.
Ya benim fırınım var. Burada sandığın arkayı ilk başta söylemiştim.
Tamam. Şöyle şunu da attım.
Ben şurada pişiriyorum.
Şurayı şöyle kıralım.
Tamam, gayet güzel oldu bence.
İlk defa bu kadar dekorla uğraştım biliyor musun?
Tamam, şimdi buraya ne yapmamız gerekiyor? Kum. Evet, kum. kırk sekiz tane kum var zaten.
Ne? Oğlum niye bana soruyorsun?
<laughs> Hepsini cam yapıyorum. Ben de biraz şuraya yardım edeyim. Aha. Evet arkadaşlar, ben kardeşim edeceğim yardım bitti. Bir de şu evde biraz bir cam falan ekledim de. Şu görüntü çok güzel değil mi? Bir saniye bak. Bir saniye hemen gösteriyorum. Şu görüntü çok güzel değil mi ya? Çok güzel durdu. Çok şık durdu.
Tamam çok abartmayayım. Bir tane abartmayayım senin söylediğini.
Kardeşine bu arada orada akvaryum yapıyor. Ben de şu tarlayla ilgilenirim. Birazdan tekrardan herkese merhaba diyeceğiz. İsterdim de biz de birazcık bir baskına uğradık burada. Bunlar birazcık agresifler ama her neyse biz de evin içinden devam ederiz.
Evet.
Biraz bir bayağı bir agresifler yani. Biz de işte böyle gariban gariban duruyoruz. Gizli bir tane tünel düşünüyorum. Yani gizli dediğim değişik bir tane tünel. Burayı birazcık büyütmek istiyorum. Şu tavan falan. Bu arada şu odunları ben dekor için aldım. Mustafa bak. Öteki tarafa çık gideceksin.
Kim bu şunlar?
Çok az kaldı.
Şunlar çıksın. Abi.
Mustafa. Mustafa. Lan lan Mustafa, bende kalkan yok. Açma. Yapma.
Abi.
Etme. Lütfen. Daha nasıl yalvarayım? Mustafa bak. Bunlar beni çağırsa sıkıntı. Vallahi sen ne yapıyorsan yap.
Abi beni kovalıyorlar da.
Sana kolay gelsin. Ben şurada çok güzel bir şey yapıyorum.
Tilki balonu saldırtalım mı bunu?
Evet arkadaşlar, on günlük bir seri mi diyeyim? Yani bu son değil. Ama yani bu videonun sonuna geldi. Hemen şöyle bir neler yaptığımızı. Ama bu arada bu son da olabilir. Gelen bir şöyle sağlam bir like gelsin de Mustafa'nın yatağı neden burada yok? Kardeşimin yatağı.
Lan.
Şuraya bir adet yatak vardı da çukkalamış galiba, kaçırmış.
Abi dur, abi dur. Abi salak.
<laughs> Tanıtım hatası.
Dur dur.
Arkadaşlar ben hemen şöyle tanıtıyorum neler yaptığımızı. Şurada bir adet şey var, onu boş verin.
Dur dur. O böyle oldu.
Şurada şöyle bir tane, nasıl diyeyim, bir tünel var. Şurada coinlarımız falan var. Gösteriyorum hemen. Burada. Burası böyle, hemen şöyle gidiyorum tekrar. Çok az bekletiyorum.
O şeyin altını gösteriyor.
Kardeşimin yaptığı bir de çok güzel bir ev de var. Hemen oraya götüreyim size.
Çok güzel. Abi bak.
Bu arada şey yaptım hemen. Görüntülerinden Shader Pack mi ne? Onu şey yaptım. Hani indirdim. Ondan dolayı böyle garip duruyor benim. Burası az önce patladı bu arada. Kardeşim video çekerken. Tekrardan onarılarak yapıldı. Burası kardeşim yaptı burayı. Ben bilmiyorum.
Benim
Şöyle hemen aşağı iniyoruz. Çok bir şey yapmadık yani. on günde neler yapabiliriz?
Maden katmadık zaten.
Şunları evet.
Şuralarını falan göster.
Maden falan inmedik. Şey vardı.
Bak şurada.
Burası ne ben de tam bilmiyorum ama. Buraya da kardeşim yapmış işte.
Kazanacak.
Ya şunu aç aç. Çok vakit harcıyorum var.
Kazma var mı?
Tamam sen şimdi orayı düzelt iki dakika. Şurada akvaryum falan var işte. Ben şöyle hemen bir serinin, yani serinin dediğim videonun sonlarına doğru geliyorum. Bu ara burası da böyle.
Akvaryumu gösterir mi?
Hemen gösterdim Mustafa. Uzaklardan çok güzel duruyor yalnız ha burası. Bir baksanıza.
Uzaklardan mısın?
Bu arada tarlalı olmuş iyice. Şöyle ben bir hemen bir fotoğraf Mustafa. Gel neyse senin fotoğrafını sonra alırız. Gel be. Çok güzel durmuyor mu? Cidden çok güzel duruyor yani. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben
Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.